Arkadaşlar günaydın. Ya sahilden e, şimdi Alpcan'a telefonlar gelmiş herhalde. Ki o bu saatte yatıyor. Baba dedi canlı falan da yapmamışsındır. Millet dedi balık soruyor. Ya arkadaşlar şey ya ekran dolu ya beyin dolu ya benim beynim dolu. Bu sabah birkaç sabahtır sahilden canlı yayın yapamıyorum. Çünkü telefon çekmiyor. Yani e, borcumu açamıyorum birkaç sabahtır. Sabah hani otobüsten iniyoruz. Esprisinden beraber hani teyyare diyoruz ya. Açamıyoruz. Bak şu anda bile mesela ekranı açtık. Üç kişi bağlanabildi. Ya bu hattı değiştireceğiz. Ya bir filmler yapacağız. Baksana bak don yürümüyor. Üç kişiye kaldı şimdi bak. Hop bir anda beş oldu. Yani şeyde bir problem var. Ya burada çekmiyor benim bu e, Vodafone herhalde. Alpcan'a dedim değiştirelim oğlum bu çekmiyorsa. İnsanlar çünkü telefon açıyorsunuz. E, bakın Alpcan'a da telefon gelmiş. İşte yaş grupları. Baba dedi millet balık soruyor canlı yapmamışsın dedi. Dedim oğlum yapamıyorum açılmıyor dedim tele- telefon. Onun için de bilgi veremiyorum. Şimdi sabah bir kardeşim geldi alışverişini yaptı. E, sahte falan aldı. Karşıdan geliyormuş. Hatta aracını da karşıya bırakmış, park etmiş. Vapura binmiş, karşıya geçmiş. E geldi sahte falan aldı. Lakin e, her zaman o yayın yaptığımız yerde abi dedi iri istavrit çıkıyor. Oradan birisi demiş otuz on iki al. Git demiş Suat'tan otuz on iki al. Bir de yüz yirmi beş gram falan kurşun al demiş. E, iri balık çıkıyor abi dedi. İstavrit var, iri var dedi. E, şimdi ne yapayım dedi çinekop istavrit varken. Dolayısıyla geldi kalın çaparı aldı benden. Eee Yani neticede Emirgan'da istavrit çıkıyormuş şu an. Bilginiz olsun. Dedik ya açıklara bakmıyorsunuz. Açığa atın. Ağır kurşun atın. E bunlar süs değil falan filan dedik. E bu tarihler açık balığı verir. Yakın balığı biraz sıkıntı artık. Hala insanlar ince takım istiyor benden. ona sekiz, on iki, on böyle atacaklar. E şimdi sular soğudu, balık dibe kaçtı. Bunu videolarda dilimiz döndüğünce e, anlatmaya çalışıyoruz. Ali Çelik günaydın. Lakin muvaffak olamıyoruz. Alaaddin Ak hayırlı işler. İnşallah bugün yanına geleceğim. E, buyur gel Alaaddin Ak. Ama şu şeyler kalksın öyle gelin arkadaşlar. Vallahi geliyorsunuz muhabbet etmeye de gidesiniz diye gözünüzün içine bakıyorum. Ortalık kötü. Yine kızardık İstanbul olarak. Cengiz Çakır günaydın. Kaçırdım var mı diye bakıyorum. E tamam fazla merhabacı yok. E diyeceğim yayınla alakalı, benimle alakalı değil. Ben otobüsten indiğimde düzenli olarak sabahları size e, Emirgan'ı, İstanbul'u göstermeye çalışıyorum elimden geldiğince. Lakin ya telefonu değiştiriyor. Telefon da yeni. Ya Murat Ayanoğlu yapamıyoruz. Onu anlatıyoruz. Ha. Varsa bir bildiğim bir şey. Hüseyin Yılmaz günaydın. Bildiğim bir şey varsa Ayanoğlu paylaş da millet. Ha, ne yapalım? Hattı mı değiştirelim? Telefonu mu değiştirelim? Turkcell, Mürksel mi alalım? Ne yapalım? Onun için e, hazır açmışken Dünya Kadınlar Günü'nü kutlayalım hanımefendilerin, eşlerinizin, e, çocukların, kızların, işte bayanlara, bütün bayanların günü kutlu olsun. Yalnız Neco abim bir yazı yazmış. Evet, dikkat ettim, izle, seyrettim, okudum. Dünya Emekçi Kadınlarının günüymüş bu. Dünya Kadınlar Günü olarak değil de Dünya Emekçi Kadınlar dedi. E kadınların hepsi zaten emekçi. Hatta bir örnek vermiş Baba Neco. Benim arkadaş grubumda olanlar belki gelmiştir o yazı, okumuşsunuzdur bilmiyorum. Dünya Emekçi Kadınlar Günü'ymüş. Yani dünya kadınlarının kutlaması değil de emekçi kadınların kutlanması gereken bir günmüş. E bana göre de kadınların zaten hepsi emekçi be abi be. Evde işte senin çamaşırını yıkıyor, ütünü yapıyor, yemeğini yapıyor, temizliğini yapıyor. Daha ne yapsın? Emek bundan daha şey emek, emek mi olur yani? Limitini yükselt. Türk, Türkleşsen vaz, Turkcell'den vaz, ulan Türk Ayanoğlu Allah aşkına bak, seni dil kursuna göndereceğim ha. Turkcell'den vaz, vazgeçme. Baz istasyonu mu? Dünya emekçi hanımların öyle, öyleymiş. Neco abim e, kaptan, büyük kaptan. Fenerbahçe'nin kaptanı Neco abim. Ara sıra videolarımda onu görmüşsünüzdür. Baba Neco Yazın zaten Fenerbahçe'nin efsanesi. Hatta e, plaket aldı. Onur ödülü aldı. E, yaşayan e, efsane olarak. E, kendisini huzurlarınıza bir kez daha kutluyorum. Belki de hak ettiği yerde değil ama camianın içinde e, bence de hak ettiği yerde değil. Lakin hala da Fenerbahçe'yi sonuna kadar seven, takip eden, kollayan, e, laf söyletmeyen, Fener sevgisini had safhada dolu dolu yaşayan bir abim. Arkadaşım olduğu için de e, mutluluk duyuyorum. Gelir. Böyle yıllardır, kaç, yirmi beş sene tanışırız ondan aşağı. yirmi yirmi beş sene banko olmuştur. Adnan Saçan günaydın usta, hayırlı işler, hayırlı kazançlar. Hepimizin arkadaşlar hayırlı işler, hayırlı kazançlar olsun.
Sen en iyi dede olacaksın, yakışır sana dede. Vallahi bakın zarfı iç, böyle ablası cumartesi günü doktorlarına gittiler. Kağıdın içinde yazılı ve e, dayısına vermiş ve kendileri bakın karı koca yani kızım da damadım da cinsiyetini bilmiyor. Ben de kimliği belli filan diye yazmışım. Bak kimliği zaten belli. Cinsiyeti yazacağım ama ya da öyle yazmışım işte. Elimizden dilimizden çıkmış. Bakın Ayhan Yüksük arkadaşımız da izliyor. Ayhan Yüksük arkadaşımız, ee, ben size Mega Hunter diye sitesi var. O da bu işi yapıyor. Size iki tane çanta gönderdi. Bu çantayı göstereyim ben şimdi size. Madem Ayhan kardeşimiz de e, katıldı. Bakın bu çantaları Ayhan kardeşimiz hediye babında gönderdi. Abi iste yeter ki dedi, yine gönderirim dedi. E, muhteşem ürünler. Bir sürü gözleri var, bilmem nesi var. Ufağı var, ebatı var, büyüğü var işte bu şekilde. Bunları hediye babında dağıtacağız size. Şu sıralar pek böyle işler, o işlere giremiyoruz çünkü hala dükkanı toparlayamadık. Hala uğraş veriyoruz. <sighs> Ne diyorsun ya Murat Ayanoğlu? Hangi dünyada yaşıyorsun ya? Turkcell'den vazgeçme, bir başka telefonda kendini seyret dedi. E diyeceğim zarfın içinde sadece Alpcan biliyor e, cinsiyetini. O da söylemiyor. Adir diyesin. Oğlum söyle de ona göre falan filan. E, bu cumartesi dayısı bir organize yapacak. Ona göre ona göre e, açıklayacakmış. Vallahi söylemiyor. Hiç kimse de söylemiyor. Vallahi içi ayrıntılı mı? Vallahi bayağı ayrıntılı, detaylı, teferruatlı çanta. Yani e, güzel bir çanta. Yani piyasada bu tip ürünler e, zannediyorum çok fazla yok. Daha basitleri falan var. E, fiyat olarak da satış fiyatları üç yüz lira falanmış o büyük olanların. E, küçük olanların satışı da iki yüz lira falan aşağı yukarı. iki yüz lira dedi. <clears throat> Ha, tamam, belki pazarlık payı falan vardır, bilmem ne. Her şeyin pazarlığı var yani, ekmek hariç. Sigara hariç ya da bazı ürünler hariç. Avcı Gezgin önce sağlık. Ulan burada Ayanoğlu var ya, yemin ediyorum senden üç tane daha olsa savaş çıkartırsın sana. Savaş çıkar, prekaze girer ha senin yerine. Anzo işi gücü bırakalım. Biz burada iş, iş yapıyoruz. Bak eksikleri yazıyoruz. Şunları yazıyoruz. Şimdi gelecek ürünlerimiz var. Sen biraz para ayarla bana, para. Şöyle beş on bin dolar, yirmi bin dolar falan ayarla da şu mallardan biraz fazla çekelim. Sahtelerle alakalı sıkıntılar yaşıyoruz. Gelecek sahtelerimiz var. Birkaç firmadan var. Bayağı bir para lazım. Sen önce biraz para ayarla, ondan sonra konuşuruz o konuları. Neyse işte onu bir haberini vereyim dedim. Ee, istavrit çıkıyormuş. Ayağın ola. Atla gel ola Anzo. Ağır kurşun. Sen seversin ağır kurşunun atmayı. Neyse hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Tekrardan gün, dü-, dünya hanımefendilerin günü kutlu olsun. Bayanların günü, kadınların günü kutlu olsun. Emekçi kadınların günü kutlu olsun. Kadınlarımızın her biri zaten emekçi benim e, nezdimde. Sabahtan akşama kadar yani kalkıyor, temizlik, toz al, orayı sil, çamaşır yıka, çamaşır ütüle, yemek yap, hadi kahvaltı hazırla. Oğluna ayrı, kızına ayrı, kocasına ayrı. Kadınların hepsi emekçi ya. Beni oraya getirme, para bol, ortak olalım mı? Hayatım boyunca bir daha kimseyle ortaklık yapmam ya. Büyük sözüme tövbe de. Ortaklık işi bana göre değil. Ama gönül dostluğu zaten hep baki. Neyse tekrardan kendinize iyi bakın. Hayırlı işler, hayırlı günler. Balıkta olanlara rast gelsin. Adios ule! Anzu Ayanoğlu, oltanı al gel, balık çıkıyor. Hem de iri balık çıkıyor. Gıraça değil, gıraça. Adios.